Allahu Ekber diye tekbir aldığında, Ya Rabbi işte dünya arkada kaldı. Elimin sırtıyla ittim. Şu an huzurundayım, mahşer meydanındayım. Karşına geldim Ya Rabbi. Sen bana hesap soracaksın Ya Rabbi. Günahlarımla yüzleşeceğim Ya Rabbi. Bunun için geldim diye Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkarsın. Görevli melekler dosyayı açmış, günahlarını okuyorlar. Günahlar üzerine bindikçe ağırlık yaptı, artık tartamayacak bir hale geldin. Hani adamın sırtına ağır yükler yüklersin, yükledikçe yükledikçe ne yapar? Yavaş yavaş çöker. Dizin üzerine eğileceksin, rukuya gideceksin. Tartamıyorum ya Rabbi günahlarımı diye. Rukuda bunu düşüneceksin. Bir an bir nefes aldığını, günahlarının hafif de olsa bir güç aldığını, tabiri caizse dizinden güç alıp ayağa kalktığını düşünüp ayağa kalkacaksın. Ama artık bitmiş bacaklar, bitmiş beden. Ya Rabbi bu yaşıma geldim, 20, 30, 40, 50. Öyle günahlar işlemişim ki gücüm, takatim yetmiyor bunu kaldırmaya diye secdeye kapanacaksın. Bittim ya Rabbi, Ya Rabbi bittim ya Rabbi, sen yetiş, huzurundayım. Kimse için eğmediğim başımı, en değerli organımı insanların ayaklarıyla bastığı bu halıya, bu toprağa secde ediyorum ya Rabbi. Huzurunda eğiliyorum ya Rabbi. Secdeden günahsız bir şekilde kaldır beni, affet ya Rabbi diye duygusuyla, düşüncesiyle eğer hayatımızda bir iki namaz kıldıysak var ya, elhamdülillah.